Arkadaşlar merhaba. on iki Mayıs iki bin yirmi üç şirketlere ait haberleri kanalda sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Bu videoda anlatacaklarım da yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Şimdi Asuzu'yu teknik yönden şöyle bir bakalım. ASUZU uzun süredir düşüşte arkadaşlar. Yani şöyle daha önce hisse üç yüz yetmiş beş T L'yi göstermişler. Tarih dört Ağustos iki bin yirmi iki. Toplam, e, kaç günde? iki yüz seksen bir günde yüzde altmış üç düşürmüşler arkadaşlar. Şu anda hisse yüz otuz sekiz T L'den işlem görüyor. Şimdi genel itibariyle arkadaşlar bakın şu üç tane indikatör burada açık. S M I, Wave Trend ve Bollinger Bandı. Şu bandın orta çizgisi kısa vade için diyorum arkadaşlar. Yoksa uzun vade için bu hisse zaten gider arkadaşlar. Çünkü bilançosu iyi bu şirketin. Yani büyüyen bir şirket. Şimdi kısa vadede şu eğer yüz kırk bir T L geçilirse şu Wave Trend ve S M I şu aşamada olumlu. Geçmişte mesela bu üç indikatör olumlu olduğunda mesela burada Bollinger Bandı'nın orta çizgisi geçildikten sonra üst çizgiye kadar hisse dokunuyor arkadaşlar. Mesela şurada da aynısı olmuş. Bakın burada yirmi yedi Mart iki bin yirmi üçte aynısı olmuş. Sonra otuz Mart iki bin yirmi üçte olmuş. Buralarda olmamış çünkü bu indikatörler de olumlu değildi ama şu aşamada günlük grafikte S M I ve Wave Trend olumlu. Yani eğer hisse yüz kırk bir nokta bir T L'yi geçerse şu Bollinger Bandı'nın üst çizgisi olan yüz elli beş nokta beşe dokunabilir arkadaşlar. Buraya kadar mesafe yüzde on bir nokta sekizlik bir potansiyel olur. Ne zaman? yüz kırk bir nokta biri yukarı yönüne geçerse arkadaşlar. Yani böyle bir ihtimal var. Asuzu'da bir haftalık grafiğe bir bakalım. Haftalıkta ise hem Wave Trend hem S M I bayağı alt seviyelerde ama olumlu değil arkadaşlar. Haftalıkta olumlu olmaz. Wave Trend ve S M I şu aşamada haftalıkta olumlu değil. Bollinger Bandı da haftalıkta olumlu değil. Yani haftalıkta olumlu olması için yüz altmış bir buçuk T L'nin yukarı yönlü geçilmesi lazım. Mesela geçmişe bir bakalım arkadaşlar. Bu üç indikatörün olumlu olduğu yer neresi olmuş? Mesela bakın şurası, şuraya yaklaştırayım. S M I hem Wave Trend şurada bakın Bollinger Bandı üstüne atmış haftalıkta. Tarih yirmi yedi Eylül iki bin yirmi bir. Oradan sonra zaten hisse yükselişine başlamış arkadaşlar. Bakın tekrar bakalım. Tepeye kadar tam üç yüz sekiz gün hisse gitmiş arkadaşlar. yüzde iki bin seksen altı oranında yani yirmi kat hisse gitmiş üç yüz sekiz günde haftalıkta olumlu olduktan sonra. Yani şu aşamada haftalık grafikte olumlu olması için en azından şu yüz altmış bir buçuğu yukarı yönlü hissenin geçmesi lazım arkadaşlar. Bir de Fibonacci'yi fiyat grafiğimizin üzerine atıp Destek dirençlere bir bakalım. Fibonacci'ye göre destek yüz yedi T L, direnç de şu aşamada yüz altmış altı nokta iki T L arkadaşlar. Bir Kaufman'a bakalım. Kaufman çizgisi yüz kırk yedi nokta bir T L'den geçiyor. Bir de bu hissede hareketli ortalamalara bakalım. elli günlük hareketli ortalama mavi çizgi, yüz günlük hareketli ortalama kırmızı çizgi, iki yüz günlük hareketli ortalamada yeşil çizgi arkadaşlar. Şu aşamada elli günlük hareketli ortalama yüz elli nokta iki T L'den geçiyor. yüz günlük hareketli ortalama yüz yetmiş bir nokta bir T L'den geçiyor. iki yüz günlük hareketli ortalamada iki yüz beş nokta yedi T L'den geçiyor arkadaşlar. Asuzu'nun bir de bilançosuna bakalım. Son bilançosu güzeldi arkadaşlar. Yani şirket öz kaynakları bir nokta bir buçuk milyardan üç nokta altı milyara çıkarmış bir yılda. iki yüz otuz dokuz milyon net kar elde etmiş çeyreklik bazda. Yılda da yedi yüz elli bir milyon T L net karı var. Toplam borç beş milyardan beş nokta altı milyara çıkmış. Net borcu iki yüz seksen dokuz milyondan bir nokta bir milyara yükselmiş. Yıllıktaki satış rakamı mesela geçen yıl şirket üç nokta iki milyar yıllıkta satış yaparken son bilançoda yedi nokta altı milyar, yani iki kattan daha fazla net satışlarını artırmış. Son bilançoda üç yüz elli yedi milyon T L FAVÖK açıklamış. Yıllıktaki FAVÖK rakamı da bir nokta bir milyar arkadaşlar. Ödenmiş sermaye seksen dört milyon T L. Piyasa değeri defter değeri oranı üç yirmi beş. Fiyat kazanç oranı da şu anda on beş yetmiş arkadaşlar. Bir de Halk Yatırım'ın yayınlamış olduğu kantitatif analizde ASUZU ile ilgili yabancıların işlemlerine bir bakalım. Şimdi yabancı yatırımcılar Şubat ayında otuz dört milyon net alım pozisyondaymışlar. Mart'ta da kırk iki nokta dört milyon net alım pozisyonda. Nisan'da da üç nokta iki milyon net alım pozisyondaymışlar. Yani aylık bazda yabancı işlemlerinde Şubat, Mart ve Nisan aylarında yabancılar net olarak alış pozisyondaymışlar arkadaşlar. Anadolu Isuzu ile ilgili şu aşamada sizlere aktaracaklarım bunlar. Şirketlere ait haberleri kanaldan takip edebilirsiniz. Bu videoda anlattıklarım da yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Hepinize bol kazançlar. Kalın sağlıcakla.